Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bu da kısa olacağını düşündüğüm bir video olacak. Ee, burada da dir fonksiyonu. Normalde biz def fonksiyonu var ya, tanımlıyorduk. Altında da sonra o fonksiyonu çalıştırınca sonucunu alıyorduk. Şimdi dir diye bir fonksiyonumuz var. Bu da metodları gösteriyor bize. Hani a eşittir beş demiştik ya, bu ne? Bir integer değil mi? Ben a nokta dediğim zaman şuradaki M harfiyle yazılanlar hepsi metot. Kullanılabilir metodlar. Bunun yerine ben dir ya print'ten gösterelim. Print dir a dersem a'nın bütün, yani dir a, a'nın metodları. Print'le de gösteriyorum zaten. A'nın metodlarını göster demek. Bu yan yana bayağı bir gidiyor. Bunları alt alta nasıl gösterebiliriz? Yine onu da biliyoruz. Şurayı silelim. If, hatta for döngüyle gösterebiliriz. For i in, burada hani ben a eşittir tire içerisinde a b c d falan demiştik ki o kadar harfle yazıyordu. Yani ben direkt onu da göstereyim, daha bir tekrar olsun. Bunu yaptık mesela. Ben a'yı gösterirsem bunlar yan yana olacak değil mi? Ama ben print i in a dersem in a aşağı indik. Burada ben print i dersem bütün bu harfler alt alta yazılıyordu. Bir deneyelim. Aynen. A, S işte oradaki harf sıralamasına göre yazıyor. Yani bu da benim şeyde e, metodlarda şey gibi liste halinde. B beş diyelim yine. O yüzden buraya ben dir B diyorum. Yani integer için hangi metotlar ben, ben kullanabilirim onları görüyorum. Ha, yan yana yazılan şey alt alta yazdı. Benim şu anda bildiğim şu alt tireler çok detaylı bir metodlara galiba. Genel olarak şunlar kullanılıyor. Kullanacağım şeyler bunlar olacak. Tabi yine şu an çok fazla bilmiyorum. Yeri geldiğinde sizlere de öğreteceğiz. Zaten büyük ihtimal şey olacak. Temelini bir genel olarak olayların nasıl olduğunu yani şu an öğrendik zaten. Hani döngüleri falan biliyoruz. Ondan sonra çok böyle işte atıyorum yılan oyunu yapmadır. Tetris yapmadır. Bu tarz büyük projeleri falan ben öğrenip onları falan da yapmaya çalışacağım.
Böyle küçük oyunlardan başlarız. Orada bunları mutlaka kullanacağız yani. Böyle kullana kullana pratik yapacağız. Şu an işte metodları nasıl öğrenebiliriz? B neydi burada? Bir sayı. Yani integer'ın metodları bunlarmış. Ben buraya A dersem A ne? String. Yazı. Eğer ben A dersem string'in metodlarını görmüş olacağım. Onlar da bunlar. String bayağı bir metot var. Şunlar yani. Mesela biz neyi kullandık burada? Formatı kullandık. Format metodunu bunu biliyoruz. Diğerlerinden kullanmadık hiç. Yeri geldiğinde kullanacağız. Sonra C ne olsun? Mesela küsuratlı bir sayı olsun. dört nokta altı. Bir float. Değil mi? Onlar için metotlar neymiş? Şu kadar metot varmış. Ondan sonra yine liste yapabilirsiniz. Yani yine mesela C diyelim. Hiç tekrar yeni şey açmaya gerek yok. Şimdi C bir liste oldu. Liste için metotlar ne? Biz bunları da kullandık. Append, ekleme, listeye ekleme yaparken, sonra remove çıkarma yaparken kullandıklarımız var. Ondan sonra sözlük yapalım bunu. Şuraya iki nokta. Sözlük içinde bunlar var. Yine bak, append'la remove yok. Yani ekleme çıkarma yapamıyoruz sözlüğe. Bunu öğrendik. Ondan sonra bir de en son temple yapalım. Temple demişim. Demet. Temple nereden çıktı ya? Demet için neler varmış? Tabii burası virgül olacak. Bunlar var. Yani adam akıllı iki tane metot var. Bu şekilde. Ya bunun aşağı inip, yani şu daha mantıklı. C nokta yazdığında burada görüyorsun zaten. Bu özelliği e, olması da şey, PyCharm'ın kullandığımız editörün özelliği. Gelişmiş editör kullandığımız için böyle. İlkel e, metot editörler kullanıyorsanız, diğerleri de bir sürü editör varmış bu arada. Bunları kendiniz aklınızda tutmanız gerekiyor. PyCharm'ın böyle bir güzelliği de var. Hani unuttum mesela, burada neler var bakıyorsun, direkt hatırlayabiliyorsun. Diğeriyle de ayrıyetten liste halinde bütün olan metotları da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. İleride de kullanırız. Bu metotları kullanacağız özellikle. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.